Nostalji Müzesi üçüncü aç, açık hava festivalindeyiz. Evet, Nostalji Müzesi üçüncü açık
Abi Allah rızası için çakmağını ver abi.
araba festivalindeyiz.
Evet.
Erkan kardeşim, İdris'i çok e, davet ettik buraya ama İdris yoktu.
Fatih.
Seninle görüşmüş olduk bir on on beş sene sonra.
Evet. Yıllar sonra.
Seni görünce çok mutlu oldum. YouTube kanalıma atacağım bunu.
Ben de aynı. Tamam. Tamamdır abi. Çok selamlar, saygılar.
Evet, İdris'e ne diyorsun buradan?
İdris yaramaz adam. <laughs> İdris'ime çok selamlar söylüyorum yani.
Evet.
Kendine iyi baksın. En kısa zamanda beni arasın.
Evet, inşallah, inşallah. Söyleyeceğiz. Buradan da kendisi duyuyor.
Evet, evet. Selamlar.
Yani Erkan'ın da bu işleri e, yaptığını görmüş olduk.
Evet.
Evet, böyle. Şimşek marka var.
Öyle, öyle bir şey.
Oo, mükemmel. Gerçekten bu mükemmel. Çok güzel. Görüyor musunuz? Yarış. F bir. Evet. Hepsi birbirinden güzel ya. Gerçekten. Görüyor musunuz güzellikleri?
Bir tane daha vardı orada.
E, diğerlerini ben zaten pazarda ayıklamıştım.
Tamam o zaman tamam. Şu vardı.
Hı hı.
Tamam abi.
Onlara bak.
Lamborghini.
Okey. üç yedi yüz elli. Evet.
Evet, evet, orada zaten
Söylemeleri burada öncelikle.
Ha, tamam, o da oraya.
Tamam. Ee, beş lirası. Dedim ya bunlar
Bunun bir filmi vardı ya bu arabanın.
Peki.
Neydi arkadaşlar?
O dört tane.
Siz söyleyin.
Tamam abi.
Bunların çünkü bir yüz elli, bir, e, bir yüz artı kargo masrafı var yani.
Tamam.
Tamam mı?
Fatih İdris'e bir fotoğraf atayım.
Bak arabaları kamerayla takip ediyorlar. Biliyor musun?
Evet. Gizli kamera iz, izlenir yazıyor zaten.
Aynen.